Lütfen Doğukan Bey. Kısa cevap vermem gerektiği söyleniyor ama bu soruya maalesef çok kısa veremiyoruz çünkü
İyi, o zaman şöyle durabilir.
ben açık tutuyorum telefonu.
Merhabalar, biz Manisa Şehir Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanlarından ben Doğukan Akçay.
Ben Bartu Çetin.
Bugün sizlerle 10 soru 10 cevap isimli uygulamamızı eğlenceli bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bartu Hocam, başlamak istersen.
Bu süre zarfında herhalde şey de söyleyelim. İnternet ortamından sorular sorulmuş hastalarımıza. Hastalar da en merak ettikleri 10 soruyu bize sundular. Sırayla mı yapalım?
Aslına bakarsanız 23-24 tane sorumuz var ama bunların içerisinden 10 tanesini cevaplayacağız.
Buyur hocam. Karıştı karıştı bu. İstiyorsan şunu yapabilirim.
Evet, ilk sorumuz geliyor.
Evet, tüp mide ameliyatı için kilo sınırı var mı diyor. Tüp mide ameliyatını burada en çok Doğukan Bey yapıyor. İstersen Doğukan Hocam sana vereyim.
Teşekkür ederim. Tüp mide ameliyatı için herhangi bir kilo sınırı şöyle, kiloyu bakıyoruz ama beraberinde boya da bakıyoruz. İkisinin beraber bir hesaplaması oluyor. Vücut kitle indeksi dediğimiz ya da BMI dediğimiz bir formülü var. Bu metrekare cinsinden bir oran verir. Genelde 40 ve üzerinde cerrahi planlarız. 35-40 aralığında da ek bir yandaş hastalık varsa onu bile ameliyat kriterlerimizin içerisinde hastayı alır ve planlamamızın içine alırız hastamızı.
Sıra sende hocam.
O zaman ben de sana gelecek bir soru bulayım.
<laughs>
Soruyu oraya
<laughs> Buyur hocam.
Bağırsak ameliyatından sonra neden ayaklarda şişme olur? Yaş 83, kalp böbrek normal, ne yapmalıyız? Şimdi bu çok geniş bir soru. Bağırsak ameliyatlarından sonra biz bağırsağa giden damarları bağlamamız gerekebiliyor. Buna bağlı olarak bağırsaklarda kan göllenmesi olup protein azlığı vücutta ameliyat sonrası dönemde olabilir ama bunu sadece bağırsak ameliyatı diye sınırlandırmak çok kolay değil. Proteini düşüren, yani hastanın beslenmesini etkileyecek olan bütün ameliyatlardan sonra bu vücutta su tutulumuna bağlı ödem dediğimiz ayaklarda, bacaklarda şişme olabilir.
Yaş da 83 ise her türlü cerrahiden sonra da periferal ödem olabilir.
Bunu beklemek de anormal değil çok.
O zaman ben bu sefer kendimi çekiyorum. Safra kesesi ameliyatı olduktan sonra kolay kilo alınır mı? Dikkat etmek gerekir mi? Safra kesesi ameliyatından sonra genellikle kapalı olarak yapıyoruz. Çok büyük bir cerrahi insizyonumuz olmuyor. Hasta erken dönem yaşa normal hayatına çabuk dönüyor. Ama iştah problemi bir miktar yaşayabilir. Zaten gıdasını da kısıtlıyoruz hastaya. Özellikle yağ, protein ve yüksek kalorili gıdalardan biraz uzaklaşınca otomatikman kilo verebiliyor. Ama en nihayetinde safra kesesinde taş olması uzun vadede bazen enfeksiyonla iştahsızlık yaratabiliyor. Bu ortadan kalkarsa hasta post-op süreçte kiloda alma durumu da olabilir tabii. Eki vardı sorunun. Dikkat etmek gerekir mi? Sadece yüksek yağlı proteinli gıdaları tüketmemesi ameliyat sonrası için yeterli.
Evet.
Dördüncü
Evet.
Dördüncü sorumuz neymiş? Karnın sol tarafında ağrı ve batma neden olur? Bu bizim poliklinikteki maalesef bence adımızın genel olmasından, soyadımızın da cerrah olmasından kaynaklanan çok genel sorulardan bir tanesi. Karnın sol tarafında ne var diye düşünmek lazım. Öncelikle karnın sol tarafında böbrek var. Bununla beraber kadınlarda tabii ki yumurtalıklar var. Peki bizimle alakalı olacak olursak karının sol tarafında genelde bağırsaklar var. Kalın bağırsağın özellikle bittiği son 20 santim 40 santim arasındaki bir bağırsak grubu var. Gençlerde bu olursa genelde çok bağırsakla ilişkilendirmemiz kolay değil. Ama divertikülit dediğimiz, ben kendi açımızdan söyleyecek olursam en sık kalın bağırsaktaki ufak cepleşmelerin iltihabı neticesinde bir ağrı meydana gelebilir. Bunun dışında tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi böbrekle ilgili hastalıklar, özellikle kum düşürme, taş düşürme gibi durumlar, sol yan ağrısı, sol karın ağrısı, sol kasık ağrısına sebep olabilir. Karın sol yan dediğimiz zaman sol kasık giriyor mudur bilmiyorum ama sol kasıkta bir fıtığı varsa hastanın bu da ağrı yapabilir.
Boğazdaki yağ bezeleri ameliyatı zor oluyor mu? Lenf bezi ameliyatları ise çok büyük herhangi bir bizi sıkıntı yaratmayacak. Çok da kolay değil tabii ki ama kanser nedeniyle yapılacak bir ameliyatsa daha geniş ve yaygın bir diseksiyon olacağı için o zaman zor olabilir. Onun dışında lenf bezi çok da problem değil bizim için.
Devam edelim. Safra kesesi operasyonu sonrası komplikasyon gelişme olasılığı nedir?
<laughs> Prevalansla gelmiş. <laughs>
Evet. Şimdi bu çok güzel bir soru aslına bakarsanız.
Olasılık sormuş, direkt prevalanstan girmiş hocam.
Safra kesesi ameliyatı halk arasında çok kolay, ne olacak git ol denilen bir ameliyat. En son yakın bir zamanda bir yazıda gördüm. İnsanın sağ üst tarafında cerrahın arkadaşı yoktur diyorlar. Orası en çok değişime uğrayabilen alan ve bu %1-2 olarak kitabi olarak varyasyonları olabiliyor. Bu da ameliyattan sonra nasıl bir risk doğuruyor bize? Normalde kapalı yaptığımız ameliyatı açık yapmamız gerekebiliyor. Safra kanallarında yaralanma yapılabiliyor. Safraya giden atar damar, karaciğere giden toplar damar, bunların hepsi birbirine çok yakın. Bu tür durumlarda açığa geçme riski olabiliyor ya da defa defa ameliyat riski olabiliyor. Bunun ihtimali tabii ki çok çok yüksek değil.
Bazen ameliyatlar 7-8 saat sürüyor diyorlar. O kadar süre ayakta mı kalıyorsunuz? <laughs> Oturarak hiçbir ameliyat olmuyor. Ameliyatlarda mutlaka ayakta kalıyoruz. 7-8 saatin az olduğu dönemler de var. Asistanlık yıllarımdan bildiğim 12 saat ameliyathanede kaldığım da oldu.
Safra taşı teşhisi sonrası safra kesesinin ameliyat ile alınması gerekli mi? İlaç tedavisi mümkün mü? Safra kesesi taşı tamamen rastlantısal olursa, yani sizin hiçbir şikayetiniz yoksa, hazımsızlık, şişkinlik, yemek sonrası bulantı, daha önceden geçirilmiş bir safra kesesi iltihabı ve buna bağlı yatış gibi bir durum yoksa ameliyat olmanız gibi bir zorunluluk yok. İşin öbür tarafı ilaca gelecek olursak çeşitli ilaçlar var. Bunlar safra inceltici olarak bilinen ilaçlar. Bunları da her safra kesesine taşı gördüğümüz hastaya vermiyoruz. Ancak ileri yaşta ameliyat olamayacak, ameliyat önerilmeyecek olan hastalara semptomlarını rahatlatmak amacıyla ilaçlar verilebilir. Ama bunların da safra kesesindeki taşı eritip eritmediği çok yüksek kanıt düzeyine sahip ilaçlar değil.
Evet, katılıyorum hocam.
Evet, 5. soruyu çek.
Son soru mu oluyor şimdi artık?
Evet, sizin son sorunuz.
Son sorumuz. İlk yaptığınız vakayı hatırlıyor musunuz? Ne hissettiniz? Hatırlamıyorum.
Bizim cerrahide ilk vaka, Ege Üniversitesi çıkışlıyım ben. 40. güne yakın apandisit yaptırırlardı. Cerrahlar için şöyle diyorlar, biz Tanrı değiliz ama Tanrı'nın eliyiz. Öyle derdi bizim hocam bir tanesi.
Alalım şöyle kısa. Buyurun sizin 5.
Son soru hocam.
sorunuz.
Son soruya geçelim. Evet.
O da bana geldi. <laughs>
Ne geldi soralım size?
Tüp mide ameliyatı için ekstra bir ücret ödüyor muyuz?
Beraber cevaplayalım bunu.
Bunu istersen hocam beraber şöyle şey yapabiliriz.
Tüp mide ameliyatı için ekstra bir ücret ödenmiyor. Dediğim gibi ilk soruda da denk gelmiş. Vücut kitle endeksi uyan hastaları belli bir sıraya göre listeliyorum. O listeye göre hastaları zamanı gelince çağırıyorum ama çok bakacak olursanız 300 küsür tane şu an sıramda hasta var. Elimden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyorum.
Çok yoğun Doğukan Hoca diye bunu da.
<laughs> Ama SGK karşılıyor ücreti.
Şimdi son bitirdik. Sadece çok hızlı bir şekilde diğer soruları bir soru serisi.
Arkası yarın. <laughs>
Şöyle o zaman
Aynen. Sadece okuyarak böyle soruları gördüm.
seri açalım o zaman.
Buyur hocam.
Şaka mı dedim? Bartu hocam ya bir tane.
<laughs> O da sana gelmiş. <laughs> Tekrarlayan göbek fıtığına ameliyatsız çözüm var mı?
Ay.
Bunları artık poliklinikte cevaplayacağız.
Ben tekrar şu kağıdı açmak istiyorum ama.
<laughs> Onu şuraya koyalım.
İsterseniz bir daha gösterelim onu.
<laughs> Şurada dursun. Cevaplamıyorum.
Yapmış olduk.
Ben güzel şeyleri de çekiyorum yine. Doğukan hocam en büyük müsünüz bilmiyorum ama çok büyüksünüz.
Evet. Teşekkür ederim. Onur oldum. <laughs> Sağ olun.
Yakışıyor zaten.
9 aylık hamileyim. Meme ucunun bir kısmında sertlik olması sıkıntılı bir durum mu?
Ağrılı sancılı tuvalet yapmak ve özellikle sabahları kramp ve sancılar olması sebebi ne olabilir?
Hocam emzirmeyi bırakalı 2 ay oldu. Meme kontrol için ne zaman gitmeliyim? Memede kistler vardı. Güzel sorular branşımızla ilgili.
Rektum kanseri hastasıyım. Karnında ve kolostomun etrafında fıtık var. Bu ameliyatı olmalı mıyım? Eğer semptom veriyorsa evet.
Safra kesesindeki polipler için kaç ayda bir kontrol gerekir?
Gastrostomide mide mukozasının dışarıya çıkması normal mi? Nadir gördüğümüz durumlar ama
Hemoroid ile ilgili, ameliyat ile ilgili bilgi verebilir misiniz? Çok teknik var. Hepsi polikliniklerde gene görüşebiliriz.
Sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederiz.
ulaşılabilir olduğumuzu düşünüyoruz. Kafanıza takılan bir şey olduğu zaman <clears throat> elimizden geldiği müddetçe yardım etmeye çalışırız.
Sorularınız için teşekkür ederiz. Gene randevuyla polikliniğimize geldiği sürece diğer sorularınızı da cevaplarız. Hepinize geçmiş olsun.